Selamun aleyküm kardeşlerim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Sizin de paylaşmamı istediğiniz paranormal olaylarınız varsa mail adresime gönderebilirsiniz. Mailimi açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Yıllar önceydi. En yakın arkadaşım Emre defineye gider, yaşadıklarını anlatırdı bana. Bir gün altında sıfır bir arabayla evin önüne geldi. Bana bir kasa bulduklarını ve içindeki altını okuttuklarını söyledi. Üç arkadaş parayı alınca diğer ikisi memleketi terk edip İstanbul'a taşınmışlar. En yakın arkadaşım Emre ise buradan ayrılmamıştı. Kısa zamanda ev, araba, dükkan satın aldı. Ben de imrenirdim. Keşke ben de bulabilsem diye. Bir gün yanına gittim. Biraz sohbet ettikten sonra Emre'ye, "Kardeşim, defineye gidiyor musun hala?" dedim. Emre de bu define işi hastalık gibi devam ediyorum dedi. Ben de oğlum beni de götürsene bir gün dedim. Haftaya gel, birlikte gidelim. Bir yer var, orada çok altın var diyorlar. Ama biraz sıkıntılı. Benim hoca ortalarda yok. Senin tanıdığın biri var mı dedi. Benim hiç öyle işlerden anlayan tanıdığım bir hoca yoktu. Sonra bana ben bulurum birini dedi. Ben de eve geldim. Hafta geçse de define bulup zengin olsak diye içimden geçiriyordum. O hafta geçip gün gelince ben hemen Emre'nin yanına gittim. Bana akşam gitmemiz gerek. Köye çok yakın bir yer var. Köylüler bizi görürse jandarmayı ararlar. Sıkıntı olur dedi. Tamam olur. Sen hoca işini ne yaptın dedim. Ben ayarladım onu. Akşam olmak üzereyken arabaya binip hocayı almaya gittik. Yolda bu hoca bize niye lazım, ne yapabilir dedim. Emre bana biraz tuhaf bakıp oğlum sen bilmiyor musun, defineyi cinler koruyor. Sahipli bunlar dedi. Ben bunu duyunca nabzım hızlı hızlı atmaya başlamıştı. Bu hoca bizi onlardan koruyabilir mi dedim. Emre bana bu hoca bir cinle evli ve o cinin kabilesi yardım ediyor hocaya dedi. Hocanın evine geldiğimizde ev harabeydi. Penceresi yoktu. Ha yıkıldı ha yıkılacak gibi duruyordu. Emre ile hocanın evinin kapısının önüne geldik.
Kapı aralıktı. Emre kapıyı iterek açtı. İçeri girdik. Bir odadan ışık geliyordu. O odaya giderken fısıltılar duyuyorduk. Tam odanın kapısını açacağımız sırada arkamda birinin varlığını hissettim. Hemen arkamı dönüp baktım. Kimse yoktu. Emre, hocam burada mısınız deyince kapıyı üstü başı yırtık, saçı sakalı birbirine karışmış bir adam açtı. Oda leş gibi kokuyordu. Emre, selamun aleyküm hocam. Hadi gidelim, gecikmeyelim dedi. Hoca, geçin içeri, oturun, az işim var dedi. Odaya girdiğimizde odada yerde bir yatak, yastık ve bir de battaniye vardı. Yatağın yanında gaz lambası duruyordu. Odayı kaplayan büyük bir halı seriliydi. Hoca başka bir odaya girdi. Biz de Emre ile odada hocanın gelmesini bekliyorduk. Odada hocayı beklerken aniden nereden çıktığını görmediğimiz lağım fareleri odada cirit atıyordu. Ben ömrümde bu kadar büyük fare görmedim. Neredeyse kedi kadardı. Ben korkarak Emre'ye, oğlum nereye geldik? Bu adam nasıl kalıyor burada dedim. Emre el işaretiyle sus, karışma dedi. Ben tedirgin olmuştum bir kere. Arkamdan sürekli geçen fareler sinirimi bozmuştu. Sonunda hoca gelip evden çıktık. Biz arabaya bindiğimizde hoca evin kapısında sanki biriyle konuşuyormuş gibi hareketler yapıyordu. Benim dikkatimi çekmişti hocanın bu tuhaf davranışları. Ben dikkatlice hocaya bakarken hoca bize doğru geliyordu. Ama arkasından siyah çarşaflı bir kadın gördüm. Kalbim hızlı hızlı çarpıyordu. Hoca gelip arabaya bindi ve mekana doğru harekete geçtik. Samsun'un Çarşamba ilçesinin Tekke köyü civarına gidiyorduk. Akşam olmak üzereydi. Yol boyu hoca hiç konuşmamıştı. Benim de sanki ağzım kilitlenmiş, ağzımdan tek kelime çıkmamıştı. Emre, geldik, burası dedi. Hoca, bekleyin, inmeyin dedi. Sonra anlamadığım bir şeyler mırıldandı. Beş dakika sonra arabadan inebildik. Sonra hoca bazı dualar etmeye başladı. Emre'ye dönerek ben onların yanına gidiyorum. Siz o sıra defineyi çıkarın dedi. Ve yere bir daire çizdi. Burayı kazmamızı söyleyip kendisi biraz ileride ağaçlık bir alana girdi. Biz de hemen kazma küreye davranıp başladık kazmaya. Bayağı bir kazmıştık. Hocanın girdiği ağaçlık yerden çığlık sesleri geliyordu.
Ben Emre'ye gidip baksak mı, başına bir şey gelmesin dedim. Emre boş ver sen kaz, zaten o demedi mi ne olursa olsun buradan çıkmayın diye. Ben devam ettim kazmaya. Yaklaşık bir buçuk metre kazmıştık ki hoca yüzü gözü kanlar içinde yanımıza geldi. Hadi gidiyoruz buradan, çabuk bırakın kazma küreği, kaçalım dedi. Emre ve ben hemen çukurdan çıkıp arabaya doğru koşmaya başladık. Emre, hocam ne oldu size? Her yeriniz kan içinde deyip arkamızı döndüğümüzde ortalıkta hoca falan yoktu. Emre bana bakarak bu cinlerin oyunu dedi. Dua et, koş, çukura geri dönmeliyiz dedi. Koşmaya başladık. Bir yandan da dua ediyorduk. Çukurun etrafını siyah varlıklar çevirmişlerdi ve bize bakıyorlardı. Emre ile olduğumuz yerde kala kaldık. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Ben hocanın girdiği ağaçlık alana girelim dedim. Oraya doğru koşarken ağaçlardan sesler geliyordu. Ağaçların arasından koşarken hoca bize seslendi. Hemen yanına vardık. Hocam, alanı kazarken siz eliniz yüzünüz kanlar içinde yanımıza geldiniz. Bize çabuk gitmeliyiz dediniz. Biz de çıktık çukurdan. Arabaya bindiğimizde siz yoktunuz. Tekrar çukura döndüğümüzde çukurun etrafında siyah varlıklar vardı. Ve bize bakıyorlardı. Sonra da buraya geldik. Hoca, bunlar sandığımdan daha şerli dedi. O akşam sabaha kadar hocanın yanından ayrılmadık. Sabaha karşı sesler kesildi. Hoca da rahatlamıştı. Güneş kendini bayağı belli edince hoca, burası çok zor bir yer. Burada cinlerimi öldürürler. Ya da yardım alacağız başkalarından dedi. Emre, hocam bildiğiniz biri var mı diye sordu. O da biri var ama pek güvenmiyorum ona. Başka çare de yok anlaşılan. Mecburen Kazım'a gideceğiz dedi. O gecenin bitmesine seviniyordum. Bu işlere hiç bulaşmasa mıydım diye düşünüyordum. Arabaya kadar yürüyüp yola çıktık. Emre, hocam Kazım'ın evi nerede? Gidince Kazım'ı evde bulabilir miyiz dedi. Hoca, sen devam et. Evinde bizi bekliyor o dedi. Bayağı bir yol kat ettikten sonra Çakmalı Barajı'na yakın bir yerde durduk. Etrafta hiç ev yoktu. Arabadan inip yürümeye başladık. İleride bir kulübe vardı. Oraya doğru yürüyüp yaklaşınca içeriden bir adam çıktı. Yüzü çok çirkin, saçı sakalı birbirine karışmıştı. Tıpkı bizim hoca gibi. Üstü başı toz toprak olmuş. Bize hoş geldiniz deyip kapıyı araladı biz girelim diye. Hoca bize siz burada bekleyin. Benim girmem lazım dedi. Hoca ve Kazım denen herif içeri girdiler. Biz Emre ile dışarıda bekliyorduk. Yaklaşık bir saat kadar sürdü içeride kalmaları. Sonra hoca dışarı çıkıp bize bir tane kağıt verdi.
Bunu yanınızdan ayırmayın dedi. Ve kendisi de göle doğru yürümeye başladı. Emre ile ben arabanın başında bekliyorduk. Kazım geldi. Hiç konuşmadı bizle. Arabaya bindi. Biz de bindik. Emre'ye sen sür, hoca yetişir bize dedi. Biz toprak yoldan asfalt yola çıkacakken hoca yolun karşısında bizi bekliyordu. Kazım ve hoca arka koltukta oturuyorlardı. Kazım hocaya her şeyi hallettin mi dedi. O da sıkıntılı oldu ama tamam. Biz ne olduğunu anlamıyorduk. Ne hakkında konuştuklarını bilmiyorduk. Akşam olmuş, karanlık çökmüştü ki biz anca varabildik kazı alanına. Arabayı park edip yürümeye başladık. Bu sefer hoca da bizim yanımızda kalacaktı. Kazacağımız alanın etrafını beyaz bir tozla çembere aldı. Sonra kağıtlar yakmaya başladılar. Her kağıt yandığında kazdığımız yerden sesler geliyordu. Domuz sesine benziyordu. Bütün kağıtlar yanınca Kazım siz kazıya başlayın artık dedi. Emre kazdığımız yere inip kazmayla toprağa vurduğu sırada deprem oluyor sandık. Kazı alanından koca bir yılan çıkıp Emre'ye saldırdı. Ben hemen onu tutup yukarı çektim. Hoca ortalıkta yoktu. Kazım korkmuş bir halde etrafına bakıyor. Sarın beni diyordu. Ben ne yapacağımı şaşırmıştım. Emre'nin bacağı kanıyordu. Atletimden bir parça kopartıp Emre'nin kanayan bacağına sardım. Hoca çalılıkların arasından çıktı. Daha konuşmaya fırsat vermeden yılan hocaya da saldırdı. Kazım o sırada korkudan arabaya doğru koşuyordu. Ben tek kalmıştım. Emre yarı baygın bir haldeydi. Çok kan kaybetmişti. Hocaya ne olduğunu göremiyordum. Yerde yatıyordu. Gözüm yılanı arıyordu. Bana saldırmasından korkuyordum. İleriden acı bir çığlık sesi duydum. Sanırım Kazım'ın sesiydi bu. Bir tarafta hoca, diğer tarafta Emre. İkisi de yerde yatıyordu. Yanımızdan siyah gölgeler geçiyordu ve geçerken ses çıkarıyorlardı. Ben korkudan dua etmeye başladım. O halde ne kadar dua ettim bilmiyorum. Sabaha karşı uyku bastırmıştı. Ama uyumamak için direniyordum. Arada bir Emre'nin nabzını kontrol ediyordum. Atıyor mu diye. Ölmüş olmasından çok korkuyordum. Bu durumu düşünmek bile istemiyordum. Kendi kendime her şey düzelecek. Geçecek bunlar diyordum. Sabah ezanı okunmasıyla derin bir nefes aldım. Sonunda kurtulmuştuk. Keşke kabus olsaydı bunlar ama hepsini yaşadım. Emre ve hocanın durumu gayet iyiydi. Ama Kazım'dan o günden sonra haber alamadık. Ne olduğunu bilen yok.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Sizin de korkunç hikayeleriniz varsa benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenip yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz.